B Y D Lovers ailesi hepinize merhaba. Yeni bir güncelleme paketimiz var Dolphin araçlarda on yedi paketlik. Saatim şu an yirmi bir kırk yedi. Paketler inmeye başladı. Bakalım ne kadar sürecek, hep beraber göreceğiz. Daha önceki güncelleme videosunu izleyenler hatırlayacaktır. Güncelleme işlemi esnasında aracı kapatıp işe gidebilir miyiz, eve gidebilir miyiz diye çok soruluyordu. O göstermiştik, yine gösterelim. Şimdi aracı durduracağım. Evet, araç birinci paketi şu an indiriyor. Aracı kapattığımızı varsayıyorum. Kilitliyorum. Evet, içeride ışıklar kısa bir süre yanıyor ve ardından sönecek. Evet, söndü. Tekrar araca geldiğimizi varsayıyoruz. Kapıları açtık. Start düğmesine basıyoruz. Bakalım güncelleme ne aşamada. Evet, gördüğünüz gibi devam ediyor. Üçüncü parçaya geçti. İkiyi yakalayamadım. Dördüncü parça. Beşinci parçayı indiriyor. Dördü hızlıca geçti. Evet, altıncı parçaya ulaştı. yedi oldu. Yaklaşık bir saatte ilk altı parçayı indirdi. iki, üç, dört, beş çok hızlı geçti. Son üç dört dakikalık kısım. Ama onun öncesindeki birinci parça oldukça uzun sürüyor. Yedinci parçaya geldik. sekiz direkt geçti. dokuz. En son yaptığımda on dördüncü pakette takılmıştı. Bakalım yine takılacak mı? yetmiş dört. yetmiş dörtte uzun süre bekledi. Evet, on beşe geçti. on altı. Sanırım bu sefer olacak. Son paketteyiz. on bir ve on dördüncü paketlerde takıldığı esnada yaptığım özel bir işlem yok. Ee, yaklaşık bir yedi sekiz kez denemişliğim var. Ee, bugün birçok insandan güncellemenin doğru geldiğine dair mesajlar aldım. Şimdi hep beraber güncellemeyi gerçekleştirelim. Evet, on yedinci paketi bitirmek üzereyiz. Saat yirmi iki elli dört. Güncelleme bitti ve uyarımız geldi. Evet, lütfen bu ekrandaki uyarıyı dikkatli okuyalım. Aracın P vitesinde olması gerektiğini, şarj seviyesi benim şu an yüzde elli dokuz, yüzde yirminin üzerinde olması gerektiğini, kaputun kapalı olması gerektiğini söylüyor ve yükseltme işlemi sırasında gösterge tablosunun ve pedin merkez kontrol ekranının kapatılmasının normal olduğunu söylüyor. Siyah ekran görebilirsiniz. kırk üç dakika süreceğini tahminen bildiriyor. Yükselt derseniz şu an aracı yaklaşık kırk üç kırk beş dakika kullanamayacaksınız. Eğer o sırada araca ihtiyacınız varsa lütfen ertele butonuna basarak, e, işlemi ileri bir tarihe, saate erteleyin. Ben şimdi yükseltme işlemine devam edeceğim. Güncelleme işlemi sırasında araç kullanılamayacaktır diye son bir kez uyarıyor.
Araç durumunu kontrol ediyor. Güncelleme başlayacak. Hadi başlayalım bakalım. Evet, ekranımız kapandı. Güncelleme işlemini başlattı. Saat yirmi iki elli altı itibariyle başladık. Siyah ekran, bir önceki güncellemeden de hatırlayacaksınız. Bizi bu şekilde bekletiyor. Bu esnada herhangi bir şekilde start butonuna falan basmayın. Aracınız şu an tamamen kapanma pozisyonuna geçiyor ve tekrar güncel paketin yüklenmesi aşamasına geçecek. Aracın herhangi bir yerinde bir ışık yanmıyor. Evet, ekranımız geldi. Yaklaşık bir yirmi beş otuz saniye sürüyor. Şimdi güncelleme paketlerini tek tek kontrol edip yükleyecek. Sistem güncellemeleri yükleniyor. Yükseltme işlemi sırasında ilgili bazı işlemleri kullanamayacağımızı söylüyor. Lütfen aracı sürmeyin. Aksi takdirde tüm sonuçlar için yasal sorumluluk kabul etmeyeceğini söylüyor. Acil durum araması dahil S O S butonu bile şu an çalışmıyor. Herhangi bir şekilde ekranı kullanamıyoruz, aracı kullanamıyoruz ve bu yükleme işlemini bekleyeceğiz. yüzde altmış seviyesine ulaştık. Saatimiz yirmi üç sıfır dokuz. Ara sıra hoparlörlerden elektrik geldi gitti, sesler duyuldu. Fren pedalının oradan bir takım sesler duydum. Arka taraftan bir takım tıkırtılar geldi. Mekanik olarak da bir şeyler değişiyor anladığım kadarıyla. yüzde doksan üç seviyesindeyiz. Saatimiz yirmi üç on beş. Son anları kısa kısa birer saniyeyle çekiyorum ama aslında bir sekiz on saniye sürüyor her bir atlayış. doksan dokuz. Bir önceki videoda son anı çekememiştim. O yüzden burayı dikkatli çekiyorum. Yüzde yüzde bir süre takılı kaldı. Bekletiyor şu anda. Saatlerimiz yirmi üç on dokuzu gösteriyor. Evet, bir süre bekletti yüzde yüzde. Saat yirmi üç yirmi bir oldu. Yaklaşık olarak beş dakika yüzde yüz kısmında kurulumu tamamladı. Şimdi aracımız tekrar başlatılıyor. O esnada aracın ön tarafından ufak birkaç tıkırtı geldi. Onları çekemedim. Evet, araç tekrar uyanıyor. Evet, yeni ekranımız geldi. Devam ediyor diyecek. Bir önceki güncellemeden hatırlarsınız. Ve burada siyah ekran bir süre bekletecek. Artık tecrübeliyiz. Burada bir tedirginlik yaşamıyoruz. Bir önceki videoda burada hafif bir tedirginlik yaşamıştık. Bir on saniye kadar, yirmi saniye kadar siyah ekran olabilir. Şu an araçtan çeşitli tıkırtılar geliyor. Araç tekrar başlatılıyor. Şimdi bir start tuşuna basmayı deniyorum. Herhangi bir tepki vermiyor gördüğünüz gibi. Seal U D M I'ye göre daha uzun sürdü bu siyah bekleme ekranı.
kırk yedi dakikaya daha ihtiyaç olduğunu söyledi. Saatimize bakalım. yirmi üç yirmi dört. Evet, yaklaşık üç dakikaya daha ihtiyaç var diyor. Saatlerimiz yirmi üç elli dokuz. Bu son aşamalarda aracın ön tarafından çeşitli sesler geldi ve hızlıca gördüğünüz gibi yetmiş beşten yüze ulaştı ve kurulumu tamamladı. Aracın kapısının açık olduğunu uyarıyor. Canlı tespit sistemi ötmesin diye kapıyı açık koymuştum. Şimdi kapatıyorum. Aracım şu an uyandı. Işıklarım yanıyor. Evet. Ana ekranımızın gelmesini bekliyoruz. Evet, ana ekranda geldi. Aracım yeni sürüme geçti. V iki sıfır oldu. V iki sıfır olduğuna dair uyarıyı da aldık. Bu sefer o görüntüyü de yakaladım. Aracımız tamamlandı. Şimdi kendimiz start butonuna basacağız. Yükseltme başarılı oldu. Aracınız V iki sıfır en son sürümü yükseltildi dedi. Burada ekran uyarılarını kontrol ediyor. V iki sıfır ile neler değişti? Şimdi kısaca o maddelere bakalım. Sistemin kullanıcı arayüzünün değiştiğinden bahsediyor. Bir tıklamayla bu çözmenin iyileştirildiğini anlatıyor. B Y D App telefonda kullandığımız uygulamadaki parola ile arabanın da çalıştırılmasını istersek ayarlayabiliyoruz. D C şarj esnasında kilitli kalma konusunun optimize edildiğini söylüyor. I C C maksimum etkinleştirme hızımız, Intelligent Cruise Control, akıllı sürüş asistanı yüz otuz kilometreye kadar izin veriyor. altıncı maddedeki I C C'nin şeritler silik olduğu zaman devreden çıkması durumunda şeritlerin tekrar okunur olması halinde devreye otomatik olarak gireceğinden bahsediyor. E, asistan dillerinde ilaveler var. E, elden çıkma cezası üç kez. Şimdi A C C Adaptive Cruise Control hız sabitleme buradan. Intelligent Cruise Control akıllı olan da buradan, şerit takibi de buradan aktive ediliyor. Bunun, e, devreye girmesi sonrasında şeridi takip etmesi esnasında şeritler silikse işte şu an tekrar devreye girmesini sağlıyor. Yukarıda anlattığım özelliklerde. Elden çıkma özelliği dedi de şeridi bıraktık. Direksiyonla elimizi çektik. üç kez bize bu hakkı tanıyor. Üçüncü kez ellerimizi tutmazsak sistem bizi cezalandırıyor ve bir daha devreye girmiyor. Bu da A S Ş için yoldan çıkma önleme özelliği demiş. Bu da acil sürüş desteği gibi bir şey anladığım kadarıyla. dokuz ile ilgili fikri olanlar yorumlara eklerse çok sevinirim. İngilizcesi daha açık ve anlaşılır. Birinci madde B Y D asistanın çoklu dil desteği geldiğini. İki, Ee, I C C yani akıllı şerit takip sistemi kontrolü aktifken ellerimizi eğer üç kez tutmamakta ısrar edersek bir daha devreye girmeyeceğine dair bir ceza alacağımızı söylüyor. Aracı durdurup tekrar başlatmak gerekiyor aktivasyon için. Adaptif Cruise Control'ün virajlarda hız düşürme özelliğinin geldiğini söylüyor. A C C ile ilgili gaz pedalıyla da ayarlama yapabileceğimizi söylüyor. Şerit takip sistemi ile akıllı sürüş asistanının daha uyumlu çalıştığını söylüyor. Ses asistanında artık Spotify'da şu şarkıyı çal, YouTube'a aç kapı gibi bir takım yeni özelliklerin geldiğini söylüyor. I C C aktifken herhangi bir bayılma ya da direksiyonu tutmama durumunda dörtlüsünü yakarak bulunduğu şeritte durma özelliğinin geldiğini söylüyor ki bununla ilgili videomuz var kanalda. Elektrik Sunshade dediği güneşlik paneliyle ilgili ped kısmına şuraya yeni bir buton geldiğini söylüyor. Güneşliği açmak için. Kullanıcı arayüzünün değiştiğini, Defrost Defog bu çözme özelliğinde iyileştirme yapıldığını, B Y D app uygulamasında kullandığımız şifre ile aynı şekilde arabanın da bir şifreyle çalışabilir hale getirildiğini, istenirse tabii bu aktif ediliyor. Bununla ilgili de videomuz var. iki bin yirmi beş model ve üzerinde bu geçerli. D C şarj esnasında şarj soketinin kilitli kalmasının optimize edildiğini, iyileştirildiğini söylüyor. I C C artık yüz otuz kilometre bölü saat hızlara kadar destekliyor. Son maddede de şunu söylüyor. A C C yani Adaptive Cruise Control ile hızımızı kontrol altında gidiyoruz. I C C de aktif. Şeritleri takip ediyoruz. Şeritler silik. Tekrar devreye girmiyordu. Artık bunun da otomatik devreye gireceğini söylüyor. İngilizcesinden Türkçe'ye çevirisinin bir sonraki güncellemede iyileştirilmesi dileğiyle diyelim. Şimdi buna okey diyoruz. Tabii ki sistemin gizlilik beyanı var. Daha önceki videolarda buraları ayrıntılı olarak anlatmıştım. Lütfen burayı kabul et demeyi unutmayın. Sakın atla demeyin. Kullanıcı sözleşmesi. Bunu zaten onaylamadan geçme şansınız yok. Az öncekini atla derseniz araç konum bilgisini alamazsınız. Auto update bir dahaki sefer alamazsınız. Lütfen orada atla demeyin. Evet, bu yeni arayüzle ilgili videomuz zaten vardı. Onu oradan izleyebilirsiniz. Şimdi kısa bir mola. Evet, ekran kısa yollarını daha önce anlatmıştım. Buradaki işarete basarak istediğiniz uygulamaları istediğiniz yerlere getirebiliyorsunuz. Basılı tutup yer değiştirebiliyorsunuz ya da kaldırabiliyorsunuz. Aracın üst tarafında bir güncelleme işaretimiz daha var. Güncellemeye uygun diyor ses paketi. Asistanın ses paketi olarak ben İngilizce ve Türkçe'ye yüklemiştim daha önce. Şimdi yine onları güncelleyeceğiz.
Buradaki güncelleme işlemlerini yapmadığınız sürece bu zilde devamlı kırmızı ışık yanacak ve size devamlı bunları güncellemeyi hatırlatacak. Eğer istemiyorsanız ki bunları ben iptal etmiştim. Mesela İngilizceyi güncelle yapmak yerine çarpısına basıp iptal edebilirsiniz. İstemediklerinizi lütfen indirmeyin. Ben İngilizce ve Türkçeyi indiriyorum. Diğerlerini indirmiyorum. Dil paketi inerken bir taraftan ben diğer uygulamaların ayarlarını da yapmaya çalıştım. Onları da kısaca göstereceğim. Spotify'ı çalıştırdığınız zaman mesela şasi numarasına erişmek isteyecektir. Buna izin vermemiz gerekiyor. Aynı şekilde tarayıcı da şasi numarasını erişmek istiyor. Ona da izin verdim. Bilginiz olsun. Dil paketi güncellemesine devam ediyorum. Genel olarak uygulamaları şuradan açabiliyoruz. Şu ekran bölmeyi ben kullanmıyorum. O yüzden bunu kaldıracağım. Çünkü ekran bölme kullanılabilen bir özellik araçta yok. Ekstra bir şeyler, navigasyon vesaire olursa bir esprisi var. İklimlendirme ayarlarını bu şekilde kurguluyorum. üç tane ayarlara dönüşle ilgili butonlar. İklimlendirme sıcaklığı, iklimlendirme açma ayarlar ve sirkülasyon ayarları, hızı, ön cam buğu çözme ve koltuk ısıtma ayarlarını genel olarak kullanıyorum Dolphin aracımda. Tamam diyorum. Yine dil paketine gidiyoruz. Bakalım hangi seviyede? yüzde seksenlere gelmiş. C L U, D M I'lardan daha farklı bir şekilde iklimlendirmede sıcaklık ayarını buradan, hızını da buradan yapıyoruz. Burada yine aynı şekilde daha önceki videolarda anlattığım şekilde parmak kaydırma hareketiyle sıcaklığı ayarlayabilir ya da hızını böyle ayarlayabiliriz. Ya da üç parmak sol sağ yöntemiyle, yukarı aşağı yöntemiyle yine aynı şekilde kullanabiliriz. Aracın içerisi biraz soğuk oldu. İklimlendirme çalıştıracağım. Evet, iklimlendirme değişti biliyorsunuz ki bunun ayrıntılı bir videosu var kanalda. Açıp bunu izleyebilirsiniz. Duvar kağıdı değişimiyle ilgili nasıl değiştireceğimize dair video da var. Onu da yine aynı şekilde izleyebilirsiniz. D M I'lerle aynı şekilde oluyor. Ayarlarda ciddi bir fark yok. Yukarıdaki bütün butonları tek tek anlatmıştık. Tekrar dil paketine dönelim. Evet, dil paketimiz bitmek üzere gördüğünüz gibi. yüzde doksan sekiz, doksan dokuz. Evet, yüzde yüze tamamladı, yükleniyor dedi. Asistanımızın ses paketi değişiyor şu anda. Türkçe ses paketi tamamlandı. Şimdi bir deneyelim şuradaki asistana. Nasılsın?
İyiyim, sorduğunuza teşekkürler. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuz.
Evet, D M I'lerde olduğu gibi ses asistanımız da bu şekilde dönüştü. Güncelleme işlemlerimiz tamamlandı. Ekranımızın duvar kağıdı bu şekilde. Temalara girerek bunu değiştirebilirsiniz.
Temalarda burada farklı duvar kağıtları var. İsterseniz burada da var. İstediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Mesela uygula diyelim. Evet. Bir öncekinde olmamıştı. Çünkü erişim yetkisi istiyordu. Onunla ilgili de bir short video çekmiştik. Eğer duvar kağıdınız değişmezse onunla ilgili de bir short video var. Nasıl yapacağınızı orada anlatmıştık. Genel olarak aracın güncelleme işlemleri tamamlandı. Bu seferlik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Emniyetli sürüşler. Tüm ayarlar dahil gece sıfır sıfır on altıda güncelleme işlemi bitti.